Videomuza geçmeden önce bir duyurum var sizlere. Lütfen burayı atlamadan izleyin. YouTube'un içerik geliştiricilerini korumak ve desteklemek maksadıyla kurduğu Katıl diye bir platform var. Ben de katıl butonunu kanalımızda aktif etmeye karar verdim. Sizlere bunun avantajlarını sunacağım videomuzda. Burada temel amacımız kazanma, kaybetme psikolojisini yönetmek olacak. Eğer siz bronz üye olup bana destek vermek isterseniz videolarda uzun uzun paylaştığım günün tercihlerinin özetlerini, yani yazı olarak direkt maç ile ilgili görüşlerimi görmüş olacaksınız. Rozet ve çıkartmalardan da yararlanma fırsatı sizinle olacak. Gümüş üyeliğe sahip olmak isterseniz her gün bir adet günün tercihi, bir tane de heyecanlı tekliğe erişebileceksiniz. Aynı zamanda tabii ki bronz üyelerin yararlandığı ayrıcalıklardan da faydalanma fırsatına erişeceksiniz. Ana üyeliklerimizin başlangıcı olan altın üyeliğe katılmak isterseniz şöyle avantajlar sizleri bekliyor. Aylık kasa sistemimizdeki tüm paylaşımlara erişim fırsatı, tüm tekli tercihleri görme fırsatı, tüm heyecanlı teklilere erişim fırsatı, Euroleague'de haftanın listesine erişim fırsatı ve tabii ki gümüş ve bronz paketlerdeki ayrıcalıklardan da faydalanacaksınız. Son olarak bir de platin paketimiz var. Buradaki büyük desteğiniz benim için çok çok önemli. Bu paketle kanalımıza katılan arkadaşlarımız için her gün özel N B A videoları gelecek. Ve bunun yanı sıra o hafta liglerde oynanacak tüm maçlarla ilgili görüşlerimi belirten listemiz olan I N G Basketbol Süper Ligi menüsü, Euroleague menüsü, N B A menüsü ve İspanya Basketbol Ligi menüsüne ulaşabileceksiniz. Yani bu dört ligden oynanacak tüm karşılaşmalarla ilgili görüşlerimi sizlerle liste halinde paylaşacağım. Her zaman en büyük destekçinim diyorsanız bu paketle bana büyük bir jest yapmış olabilirsiniz. Canlı yayınlar için ve sizlere daha iyi ulaşabilmek için gerekli ekipmanlara uzanma hedefimde buradan gelecek destek benim için çok önemli. Bu pakete katılırsanız sadece bana değil AÇEV'e, yani Anne Çocuk Eğitim Vakfı'na da bir nebze olsun katkıda bulunacaksınız. Bu paketten elde edeceğim gelirin bir kısmını AÇEV'e bağışlamayı düşünüyorum. Az önce belirttiğim avantajlardan faydalanmak isterseniz ve bana gönülden, karşılıksız kalpten bir destek vermek isterseniz videonun hemen altında abone ol kutucuğunun yanındaki katıl butonuna basarak kanalımıza katılabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ride till I can't no more.
I got the horses
In the bag, horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bugün videomuzda, gündemimizde Anadolu Efes Asvel maçı başta olmak üzere dört Euroleague karşılaşması ve N B A'den de iki karşılaşma yer alacak. Tüm Euroleague maçlarıyla ilgili görüşlerime, N B A maçlarından daha fazla kombineye ve günün N B A menüsüne, yani tüm N B A maçları ile ilgili görüşlerime de katıl butonunun ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz katılarak kanalımıza bana da katkı sağlayarak ulaşabilirsiniz. Tabii ki burası bir zorunlu durum değil. Sizlerin tercihine kalmış bir nokta. Daha fazla N B A maçlarını katılda artık paylaşacağım. Normal videolarımızda iki üç karşılaşmayı yorumlayacağım N B A ile ilgili. İlk önce Euroleague'den C S K A Moskova Alba Berlin, Bitci Baskonya Olympiakos karşılaşmalarından bir kombine oluşturalım. Ardından Anadolu Efes Asvel maçına, ana karşılaşmamıza geçeriz. C S K A Moskova Alba Berlin Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda başlayacak bu mücadele. C S K A Moskova bu sezon Euroleague'de çıktığı yirmi iki maçta on üç galibiyet dokuz mağlubiyet alırken Alba Berlin şu ana dek çıktığı yirmi iki maçta yedi kez kazandı, on beş kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. C S K A Moskova evinde Euroleague çift, çift maç haftasının ilk ayağında Anadolu Efes'e uzatmalarda kaybetti. Bu karşılaşmada Moskova ekibi Shane Larkin'i durduramadı. Larkin ikinci periyotta agresifliğiyle kendi skorunu üretti. Uzatmalarda ve maçın son bölümünde ise uzunları besleyerek takımın hücumda alan açılmasını, alan açmasını sağladı. C S K A Moskova adına Daniel Hackett kariyer maçlarından birisini oynadı. otuz bir sayı, üç rebound, iki asistle İtalyan yıldız gerçekten çok etkili bir performans ortaya koydu ki bu onun her zaman yaptığı bir skor katkısı değil aslında, fakat yeterli olmamıştı Rusya temsilcisine. Marius Grigonis'in yirmi sayısı vardı, Will Clyburn'un on dokuz sayısı vardı. Maçtan öncesinde Anadolu Efes baş antrenörü Ergin Ataman her ne kadar Rusya'ya gitmese de sağ-, sağlık sorunları nedeniyle Alexey Şved'i durdurmamız gerek, çok formda demişti ve Efes aslında Şved'i durdurarak galibiyetin anahtarını almış oldu. Yıldız oyuncu altı sayı dört rebound dört asiste kaldı ve bu etkisiz performansı Anadolu Efes'in galibiyetindeki temel faktörlerden birisiydi. C S K'nın özellikle savunmada, kısa savunmasında sorun yaşadığını söyleyebiliriz. Ters eşleşmeleri de çok kolay yiyen bir takım. Özellikle Itoudis'in olmadığı, takımın başında olmadığı bu dönemde. Ama hücumda ise bir şekilde yıldızlarıyla, işte Şved olmadığı günde bakıyorsunuz Daniel Hackett devreye giriyor. Hackett da devreye giremezse Iffe Lundberg giriyor. Alternatifi çok çeşitli, bol bir kadro C S K A Moskova hücum tarafında. Alba Berlin cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye UNICS Kazan karşısında sahadan seksen bir elli üçlük galibiyetle ayrıldılar. Bu karşılaşmada Alba Berlin adına Maodo Lo'nun on altı sayı dört rebound iki asisti. Bundan daha da önemlisi bence Luke Sikma'nın on sayı dokuz rebound dört asistiydi. Sikma bir uzuna nazaran yüksek oyun görüşüyle adeta bir dört numara için oyun kurucu ne kadar oynanırsa o şekilde oynuyor. Zaten burada Euroleague'de de Luke Sikma ve Jan Vesely'nin oyun görüşlerinden fazlasıyla bahsettik videolarımızda.
Alba Berlin önemli bir takım. Tempoyu seven bir takım. Israel Gonzalez'in ekibi tıpkı Aito Garcia Reneses takımın başındayken de olduğu gibi pozitif basketbolu benimsemiş durumda. Rakip tanımaksızın kendi oyunlarını oynayıp keyif almaya çalışıyorlar. Ben bu karşılaşmada yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum. yüz elli yedi buçuk bareminin aşılacağı görüşündeyim. Bitci Baskonya Olympiakos Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda başlayacak bu mücadele. Olympiakos çıktığı yirmi bir maçta on iki galibiyet dokuz mağlubiyet alırken Bitci Baskonya bu sezon çıktığı yirmi iki maçta yedi kez kazandı, on beş kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. İspanyol ekibi Baskonya evinde on bir maçta beş kez kazanırken Olympiakos deplasmanda on bir maçta sadece üç kez kazanabildi. Olympiakos çok kötü bir dönemden geçiyor diyebiliriz. Euroleague'de peş peşe mağlubiyetler alıyorlar. Fenerbahçe Beko maçıyla başlayan kötü oynayarak kaybetme serileri Maccabi Tel Aviv karşısında devam etti. Evlerinde Kızıl Yıldız'a mağlup oldular ve son olarak Real Madrid karşısında uzun süre önde götürdükleri karşılaşmayı yetmiş beş altmış yedi kaybettiler. Özellikle boyalı alanı savunma konusunda Mustafa Fall'ın sorun yaşadığını söyleyebiliriz. Fiziki avantajları var, evet, iki yirminin üzerinde bir boyu var ama yani o kadar ağır kalıyor ki hem rakip kısalar onun ayağına atık ettiğinde çok kolay skor bulabiliyor. Hem de rebound mücadelelerinde çok yetersiz kalıyor. Yani oyun görüşü çok düşük bir oyuncu ve bilek hassasiyeti de gerçekten çok düşük Mustafa Fall'ın. Olympiakos'un zayıf karnı boyalı alan diyebiliriz. Real Madrid karşısında işte yetmiş beş altmış yedi kaybettikleri karşılaşmada Yunan ekibi adına Sasha Vezenkov'un on altı sayı altı rebound, Kostas Sloukas'ın on iki sayı iki rebound altı asistlik performansları vardı. Genelde yay gerisinden skor katkısı aldıklarını belirtelim. Bitci Baskonya cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Euroleague'de çift maç haftasının ilk karşılaşmasında Zenit karşısında ki uzun sürede önde götürdükleri karşılaşmayı seksen iki doksan kaybetmişlerdi. Jayson Granger'ın on üç sayı iki rebound üç asisti vardı ama maç sonundaki çok kötü kararları gerçekten mağlubiyetteki f-, temel faktörlerden olmuştu. Rokas Giedraitis bu takımın yıldız olarak alınan oyuncularından ama o beklenen patlamayı, parlamayı bir türlü gerçekleştiremeyen ismi diyebiliriz. Bir rol oyuncusu haline büründü gitti. Alba Berlin'deki halinden eser yok şimdi. Wade Baldwin birebirleri oynayan isim ve Steven Enoch. Ben bugün Olympiakos karşısında Bitci Baskonya'nın en büyük silahı olduğunu düşünüyorum Steven Enoch'un. Bu karşılaşmada ben Bitci Baskonya'nın boyalı alanı kontrol altına alacağı görüşündeyim. yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Gelelim ikinci kombinemize, Anadolu Efes Asvel karşılaşmasıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle yirmi otuzda oynanacak bu mücadele. Temsilcimiz Anadolu Efes Euroleague'de yirmi iki maçta on bir galibiyet on bir mağlubiyet alırken Asvel şu ana dek çıktığı yirmi üç maçta dokuz kez kazandı. on iki kez sahadan mağlubiyetle, on dört kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu.
Anadolu Efes C S K A Moskova karşısında Shane Larkin'in saha içi liderliğiyle doksan yedi doksan dokuzluk galibiyetle maçtan ayrıldı. Larkin az önce de bahsettiğim üzere ikinci periyotta skorlarıyla yay gerisinden bulduğu dört isabetle maç sonunda ve uzatmalarda ise uzunları iyi beslemesiyle dikkatleri çekti. yirmi altı sayı beş rebound dokuz asist üretti. Double double'ın köşesinden döndü ve maçın yıldızı oldu. Belki de haftanın M V P'si olacak. Rodrigue Beaubois yirmi iki sayı altı rebound üç asist. Tibor Pleiss da dokuz sayı on iki rebound iki asist bir blok ile mücadele etmişti. Asvel ise Elie Okobo'nun eline bakan bir takım. Bunu Fenerbahçe Beko maçında da çok net bir şekilde gördük. Okobo'dan skor bulabiliyorlar ama yanına Chris Jones'u veya Kahudi ekstra katkıyı ekleyemezlerse maç içerisinde kalmaları çok da mümkün görünmüyor. Ben bu karşılaşmada on bir buçuk handikaptan maç sonucu birin denenebileceğini düşünüyorum. Efes'ten rahat bir galibiyet bekliyorum. Hem de böylesine önemli bir deplasmanda, C S K deplasmanında kazanmışken. Real Madrid Zenit maçı Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte başlayacak bu mücadele. Real Madrid yirmi iki maçta on dokuz galibiyet üç mağlubiyetle Euroleague'in zirvesinde yer alıyor. Zenit ise yirmi bir maçta on dört kez kazandı, yedi kez kaybetti. Zenit benim temposunu beğenmediğim takımlardan birisi. Evet, Jordan Loyd gibi önemli bir oyuncuları var ama Loyd saha içi liderliğinde düşük tempoda oynayan, maçtaki top sayısını azaltıp hücum sürelerini sonuna kadar kullanmaya çalışan bir takımlar. Bu taktiğin Real Madrid'e karşı çok işleyebileceğini ben zannetmiyorum açıkçası. Burada boyalı alanda Walter Tavares faktörü var. iki yirmi birlik dev pivotun çok net bir üstünlük kuracağını düşünüyorum ben boyalı alanda. Real Madrid özellikle Euroleague'de çıktığı son Olympiakos karşılaşmasında geriden gelip önemli bir galibiyet alarak moralleri de bulduğu rüzgarı da arkasına aldı ve Thomas Heurtel'in bu karşılaşmadaki yirmi sayı, iki rebound, üç asistlik performansı da dikkat çekti. Walter Tavares, Yabusele ikilisinin de on birer sayı dokuzar rebound double double'ın köşesinden döndüğünü söyleyelim. Ben bu maçta Real Madrid'den rahat bir galibiyet bekliyorum. beş buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Gelelim N B A karşılaşmalarımıza. Az önce de belirttiğim gibi N B A'de iki maç gündemimizde olacak. Daha fazla maç ile ilgili görüşlerim için katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Üye Üyelik paketlerini incelerseniz orada hangi pakete nasıl ayrıcalıklar tanıdığımızı paylaştım. Tabii ki buna zorunlu tutmuyoruz. Sizin tercihinize kalmış bir nokta. Golden State Warriors Sacramento Kings karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle altıda oynanacak bu mücadele. Golden State'te Nemanja Bjelica, Green, Iguodala ve Wiseman eksik isimler. Sacramento'da Bagley, Davis ve Fox oynamayacak oyuncular diyelim ama Fox'un durumu hani maç saatinde belli olabilir. Yetiştirmeye çalışıyorlar. Yine de bakalım neler olacak. Golden State'in maçı Steph Curry, Klay Thompson, Andrew Wiggins, Otto Porter ve Kevon Looney beşiyle başlaması muhtemel görülürken Sacramento'nun Haliburton, Barnes, Harkless, Holmes ve işte Fox Oynarsa diyelim. beşiyle başlaması muhtemel görünüyor. Golden State çok formda, Sacramento çok formsuz. Golden State'te Steph Curry ve Klay Thompson oynayacak bu karşılaşmada ve yay gerisinden ben Golden State'in çok daha yüzdeli atacağını düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda ev sahibi yüz on beş buçuk üst bence denenebilir. Los Angeles Clippers, Los Angeles Lakers karşılaşması D bir maç. Türkiye saatiyle altıda başlayacak bu mücadele. Lakers'ta LeBron James ve Kendrick Nunn oynamayacak. Clippers cephesinde ise Paul George, Kawhi Leonard, Preston ve Jay Schrub oynamayacak isimler. Lakers'ın maça Russell Westbrook, Malik Monk, Avery Bradley, Johnson ve Anthony Davis beşiyle başlaması muhtemel görülürken Clippers'ın maç başında sahada Jackson, Amir Coffey, Marcus Morris, Nicolas Batum ve Ivica Zubac beşiyle sahada olması bekleniyor. Lakers dün gece çıktığı karşılaşmada Portland Trail Blazers karşısında Anthony Davis'in etkili performansıyla kazanmayı başarmıştı. Ben bugün de Lakers'ın maç içerisinde kalacağını düşünüyorum. Artı yedi buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.